Bayağı bölüm geçtiğimiz zaman. Bayağı şurada çok güzel bir çardağımız vardı geçen yıl geldiğim zaman. Çocuklar binen yani. Sallana sallana. Biz de şey dedik, birinin başına bir şey gelecek. Çünkü olay kestanesi başımız yanacak. Söktük, parçaladık. Çok güzeldi böyle çardak. Kıymetini bilmediler. Çocuklarla birlikte resimler yapmışlar.
Kaçta teneffüs Özgür?
Abi 40 geçe. 5 dakika var.
Aa, şimdi çalacak o zaman.
50 geçe de diğerine gireceğiz.
Tamam. Kaymakam Bey, ne hissediyorsunuz? Afşar köyündesiniz.
Teşekkür ederim. Bu Ankara'daki 5.
Evet, kimde?
köyü ilçem. Geldik.
Hizmet vermeye mi geldiniz?
Hizmet vermeye geldik. Yeni bir sayfa açacağız.
<laughs> Temiz mi, kirli mi?
İnşallah başarılı oluruz. Gördüğüm kadarıyla iyi. Ama biz
Hayır, sayfa sayfa. Temiz mi olacak?
temiz bir sayfa açacağız tabii. Eski kirli sayfaları kapatacağız.
Teşekkür ederiz.
Burada yepyeni bir sayfa açacağız. Afşar Köyü'nü
Ha.
Geliştirmeye çalışacağım.
muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmaya çalışacağız.
Çıkaracağız. Gördüğümüz kadarıyla bayağı gelişmiş bu köy. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Gelişmiş, biz daha da geliştireceğiz.
Rezidans falan?
Daha yeni yeni geldiğim için eksiklerini tespit edemedim daha.
Röportaj verebiliriz.
<laughs>
Bakacağız.
Ay,
Bugün bir yorgunluk çıkardım.
Kan yerimiz.
Yarın köy ileri
Keşif gezisine çıkacağız.
Havaya girdiğince bakar mısın?
gelenlerle toplantı yapacağız.
Havaya
Eksiklerimizi tespit edeceğiz.
<laughs> Vallahi coştu.
<laughs>
<laughs>
demek ki böyle bir şey.
konuş.
Peki kombi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kombi, bizim stadyumumuzda kombisiz de girilir.
<laughs> Kombi.
Hemen bakın şurada kamerayı şöyle çevirirseniz orada stadyumumuz var.
İnsanları taciz etmeyelim. Dil sürçmesi olabilir.
Ha, olabilir.
Ben kombine demek demiştim.
Düşmez kalk. He.
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Tabii. Düşmez kalkmaz bir Allah.
Kafana güneş geçebilir, koruman yok.
He. He.
Ona göre elime düşersin.
Biz kombi demeyi de biliriz.
Kombine demeyi de biliyorsun.
Kombine demeyi de biliriz.
Ha. Ara mı verildi?
Evet.
Evet.
Teneffüs.
İlk round sona erdi.
Evet. Ne güzel bir yerdeyiz. Evet, öğretmenimizle beraber Afşar Ortaokulu'na geldik. Ortaokul tema programını yürüten değerli öğretmenimiz bir köy okulunda, bir belde okulunda. Biz de onu yalnız bırakmamak, güzel çalışmalarını görmek için buradayız. Hem öğretmenimizi hem de çocuklarımızı kutluyoruz bu çalışmadan dolayı.